Oğlaklar ve yükselen oğlaklar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Şimdi sizlerle on bir on yedi Ağustos haftasını konuşacağız. Bu hafta Merkür ileriye gitmeye başlıyor ve e, hem bu hafta hem bir sonraki hafta Mars'la yapacak olduğu sekstil açı ön plana çıkıyor. İletişim alanında bir hareketlenme, oldukça bir şeyleri anlatmaya, konuşmaya, başvurularda bulunmaya bir efor harcayacaksınız. Diğer taraftan Satürn ve Uranüs arasında bir sekstil açı var. Bazı kalıpları değiştirmek, e, inove etmek, hedefleri düzenlemek, bazı sorumlulukların farkına varma konuları gündeme geliyor. Bir de Venüs ile Jüpiter arasında güzel bir kavuşum açısı meydana geliyor. Bu da hayatınıza bolluk, bereketi, güzeli, iyi şansı aslında getirecek. Peki bunlar sizin hayatınızda kendilerini nerelerde gösterecek? Bunları incelemeye başlamak için hemen ekranıma dönelim. Arkadaşlar şimdi Merkür ileri gitmeye başlıyor dedik. Ee, bu sizin sekizinci evinizdeydi. Birazcık böyle problemliydi. Kendinizi değiştirip dönüştürme, vergi, sigorta, borç, alacak verecekler gibi bunlarla alakalı konular çözülmeyi bekliyordu. Bunları çözdünüz belki bu süreç içerisinde. Ee, işte bu ölüm temaları, bir şeyleri değiştirip dönüştürme, ameliyatlar, belki de bu konularla alakalı bir e, bilgi konuları vardı hayatınızda oturtmanız gereken. Hatta sekizinci ev bir de diğer taraftan şudur. İnsanın yoğun baskılar altında olduğu bir evdir. O yoğun baskılar altında nasıl davrandığınız veya davranmanız gerekiyordu. Tekrar benzer ortamlara girdiğiniz zaman e, bir değiştirdiğiniz bir davranış stiliniz vardı ve bu stiliniz sizin e, aklınıza, mantığınıza artık bir özgüven kazandırdı. Yani iletişim konusunda, ulaşım konusunda, haberleşme konusunda daha özgüven kazandınız. O yoğun baskılar neticesinde bir edindiğiniz bir güven var. E, bu da karşınızdaki insanları ikna etmek, onları etkileyebilmek konusunda da oldukça güzel pozitif geri dönüşleri vardı. Ama bunlar yaşanırken de stresliydi. Evet, bunu kabul edelim. Ama şimdi o streslere rağmen bu şekilde davranabilmek, bu şekilde bir iletişim tavrına sahip olabilmek size bir özgüven kazandırdı. Artık bu özgüvenli bir şekilde e, daha rahat ilerlemeye başlayacaksınız bu süreç içerisinde. Şimdi e, Mars, pardon, Merkür bu şekilde ilerlerken Mars'tan bir sekstil açı alacak ve bu hafta hatta bir sonraki haftaya da etkileyecek. Bu da mesleki konularda e, hareketlenme, aile büyüklerinizle alakalı bazı e, faaliyetler sizin bu stresinizi veya stres durumları altında e, iletişim kurma davranışlarınızı etkileyecek. Yani bu süreç içerisinde dediğim gibi çok fazla iletişim kurma, oradan oraya gitme, bir şeyleri anlatmaya çabalama, mesleki olarak kendinizi ifade etme, belki de E, yakınlarınızdan birisi ameliyat olacak. Bununla alakalı bir bazı görüşmeler yapma, e, otorite figürleriyle görüşme. E, çünkü hani sekizinci ev Merkür, orada hani bir ameliyatı, e, ölüm ve ötesiyle alakalı konuları gündeme getirir. Vergi, sigorta konularını getirir. Yani illa ki birileri ölecek manasında değil yani, yanlış anlamayın. E, hani bu konulardaki o düşüncelerin, iletişimlerin artmasına, bu konuların kişisi harekete geçirmesine sebebiyet verebilir. Belki de bir şeyleri dönüştürmeye başlayacaksınız. Senin sekizinci ev şimdi dönüşüm evi ya. Dönüşümü düşün, düşüneceksiniz ve edindiğiniz bazı otorite figürleri, belki özellikle erkeksi ama e, güzel de görünen insanlardan gelebilecek olan destekler hayatınızı dönüştürmeye yardımcı olabilir. Bunu aklınızdan çıkartmayın arkadaşlar. Aslında bir dönüşüm haftası. Neden diyorum dönüşüm diye? Satürn'le Uranüs arasında da bir sekstil açı var. Şimdi Satürn sizin dördüncü evinizde. Evinizi değiştirmek, evinizdeki bazı kalıpları, yapıları değiştirmek zaten bir süredir geliyordu. Hemen bu hafta değil arkadaşlar. Aslında birkaç haftadır, hatta belki de bir aydır gelen bir süreç bu. Satürn sizin dördüncü evinizde, evinizde yaşam alanlarınızı, kendi içsel dünyanıza sahip olduğunuz sorumluluk duygusunu anlatıyor. Uranüs'ten gelmiş olduğu bu sekstil açı ise bu konularda yaşanan farkındalıklara, belki de içsel anlamda ya ben bunun farkına vardım artık benim sorumluluğum şu diyebilirsiniz. Daha sorumlu davranmaya başlayabilirsiniz. İşte görevlerinizi yapmak, e, yapılması gereken işlere konsantre olmak, evinizde bir şeyleri düzenlemek, evinizi yeniden yapılandırmak, evinizle alakalı bazı tadilatlara girmek, yenilemek, yani evinizdeki bazı kalıpları, kapıları değiştirmek gibi düşünebilirsiniz aslında arkadaşlar bunu. E, yani evinizdeki o bozuk olan yapıları değiştirmek oldukça önemli. Bozuk olan diyorum. Neden? Çünkü e, Satürn Koç'ta ya, hani o enerji vermeyen, e, sizin enerjinizi durduran manasında o şeyleri, kapı, yapıları değiştirme olarak gündemimize gelebilir. Yani bu anahtar kelimeyi aklınızda tutmanız oldukça yerinde olacaktır. Venüs'le Jüpiter arasında bir kavuşum açısı sizin ikili ilişkiler alanınızda ortaya çıkacak. Bu da e, partnerlik ilişkilerinizde, ortaklıklarınızda yaşanabilecek olan e, coşkuyu, bolluğu, bereketi, şansı anlatıyor. Belki de aşık olacaksınız bu süreç içerisinde, çok saygın, güzel, hoşlanabilecek olduğunuz anaç ruhlu İnsanlarla kaynaşıp yani o şeyiniz, e, bekarsanız bu dönem aslında değerlendirilebilecek bir dönem. Şans çünkü oldukça önemli. Ee, belki de dikkat etmeniz gereken, hassasiyet duymanız gereken çok daha farklı noktalar vardır. Çünkü hani e, hassasiyet anlatır ya yengeç. O yüzden o hassasiyetlerinizin arttığı, ikili ilişkilerde çok fazla daha karşınızdaki insanları sevdiğiniz bir dönem. Kuzey ay düğümünden de buradan üçgen açı alıyor olmasıysa e, bu ilişkilerin, bolluk bereketin kısa vadeli değil daha uzun vadeli olabilecek olduğuna yönelik bir işaret vermekte. İşte yakın çevrenizden gelebilecek bazı destekler veya iletişim alanında özellikle, çünkü hani Kuzey Ay düğümünün olduğu alanı etkileyecektir ya bunlar. O yüzden iletişim alanında, e, öğrenim alanında, kendinizi ifade ettiğiniz sözlü alanlarda network çevrenizin e, gelişmesini, karşınızdaki insanlarla e, anlaşmalar yapmayı, belki de çok fazla danışmanlık alacaksınız bu süre içerisinde e, ve bu da size maddi bir kazanç sağlayabilir. Bu hafta e, dediğim gibi yoğun ama güzel etkilerin olduğu bir hafta. Arkadaşlar benim sizlere anlatacak olduklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Haftaya görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.